Galatasaray Başkan Adayı Süheyl Batum Yeniçağ'a özel açıklamalar yaptı. Süheyl Batum seçimin şölen havasında geçtiğini, kim başkan seçilirse seçilsin kazananın Galatasaray olduğunu ifade etti. Galatasaray'da başkanlık seçimi için oy kullanma işlemi başladı. Sarı Kırmızılı takımda mevcut Başkan Dursun Özbek ve Süheyl Batum karşı karşıya geliyor. Yeniçağ'a özel açıklamalar. Galatasaray Başkan Adayı Süheyl Batum, Yeniçağ'a özel açıklamalarda bulundu. Seçimi değerlendiren Batum, hep söylediğimizi söyleyeceğiz. Yarış şölen gibi geçiyor. Galatasaray çok demokratik bir kuruluştur. Bu şölenin sonucunda kazanan da kaybeden de yarın Konya'da olacak ve Konya'da yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu birlikte kutlayacağız. Bu seçimin özelliği şu, kazanan yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedinci şampiyonluklara daha iyi hazırlansın, daha iyi şeyler yapsın diye adayız. İnşallah sonunda her zaman olduğu gibi yine Galatasaray kazanacak. Ama bir farkımız olduğunu düşünüyorum. Galatasaray kolay dokunulabilir bir kulüp olmadığını, hiçbir kişinin istediği gibi Galatasaray camiasına hakaret edemeyeceğini ve devletin de en tepeden en aşağıya kadar bunu görmezden gelemeyeceğini bir kez daha söylüyoruz. Mutlaka bu akşam ifadelerini kullandı. Süheyl Batum oyunu kullandı. Galatasaray Lisesi'nde iki numaralı sandıkta oyunu kullanan Batum, Galatasaray için hayırlısı olsun. Çok teşekkür ediyorum, diye konuştu. Yalçın Dümer'den açıklamalar. Oyuncu ve sunucu Yalçın Dümer de çarpıcı açıklamalar yaptı. İşte o konuşma.